Strese girmeden, aç kalmadan zayıflama kürü nasıl yapılır? Doğal Kürler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün inceleyeceğimiz zayıflama kürünün en büyük özelliği, diyet yaparken girilen depresif ruh halinin yaşanmaması, tokluk hissi yaratarak sürdürülebilir bir zayıflama kürünü ortaya koymasıdır. Özellikle yaz mevsiminin gelmesiyle birlikte hepimizin fazla kilolardan kurtulma endişesi kendini gösteriyor. Zayıflama çabalarının genelde sonuç vermemesinin ya da verilen kiloların hızlıca geri alınmasının sebebi, zayıflama psikolojisine girilmesiyle yaşanan depresif ruh hali, sürekli aç kalınması ve bu durum insan fıtratına uymadığından sürdürülebilir olmamasıdır. Sayın Saraçoğlu'nun ortaya koyduğu bu zayıflama kürü ile tokluk hissiniz gün geçtikçe gelişecektir. Kullanılan içeriklerin oluşturduğu kimyasal etkileşim sayesinde ruh sağlığınızın da ne kadar güçlendiğine şaşıracaksınız. Bu kür gerçekten de sağlıklı zayıflama tanımının hakkını veren bir niteliktedir. Çünkü tek başına zayıflamak bir amaç olmamalıdır. Doğru beslenmeyi bir yaşam şekline dönüştürmek amaçlanmalıdır. İşte bu amaçla atılabilecek ilk adım olacak ve sonuç alabileceğiniz kürümüzü gelin birlikte hazırlayalım. Kaynamakta olan yarım litre kadar su içerisine dört tane iri lahana yaprağını parçalamadan ilave edelim. Ağzı kapalı olarak kısık ateşte üç dakika kadar kaynatalım. üç dakikanın sonunda kapağı açalım ve içerisine yirmi yirmi beş tane maydanozu saplarıyla birlikte ilave edelim ve karıştıralım. Yine ağzı kapalı olarak iki dakika kadar lahana yapraklarıyla birlikte kaynatmaya devam edelim. Toplam beş dakika sonunda ocağın altını kapatıp ılımaya bırakalım. Ilıdıktan sonra süzerek bir cam şişeye alalım. Kürün aç karına içilmesi etkinliğini artırmaktadır. Yemeklerden önce bir bardak kadar içilebilir. Ancak aç karına içmekte zorluk yaşayanlar, yemeklerden iki saat kadar sonra da içebilirler. Hazırladığımız bu kürü iki yemek kaşığı limon ilavesi ile içmek önemlidir. Asla ılıdıktan sonra limonu ilave etmeyiniz. Şişeye alıp soğumasını bekleyelim, öğünlerden önce ya da sonra soğukken limon eklenmelidir ve her gün taze olarak hazırlanmalıdır. Burada bir noktayı daha hatırlatmakta fayda var. Kullanılacak olan lahana, mümkün olduğunca açık alan tarımında yetişmiş, doğal olmalıdır. Kullanılacak maydanozlar ise, küçük yapraklı olanlardan tercih edilmelidir.
İzlediğiniz için teşekkürler. İçeriklerimizi faydalı buluyorsanız lütfen paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bize her konuda yazmaya devam edin. Yeni içeriklerle yeniden birlikte olmak dileğiyle.